Burası da lotocuymuş. Buradan arkadaşım oynayacak birazdan. Böyleymiş, aynı bizdeki gibi. Çeşitleri var. Şu anda sushiciye gidiyoruz. Kura Sushi'ye. Japonya'da iki çeşit meşhur sushici var. Kura Sushi, bir de Sushiro. Zaten reklamları da çok oluyor. Ha, tren gidiyor şu anda. Sushiciye geldik sonunda, çok yaklaştı. Buradan biletimizi aldık. Bu rezervasyon için. Bu da bilet kısmı. Ama 45 dakika kadar bekletecekmiş. Numaramızı aldık. Ay ters tutuyormuşum. 7 numara. Şimdi çayımızı yapıyoruz. Şundan söyledim. Gelince göreceksiniz zaten. Evet, mısırımı aldım böyle. Mayonezli mısırlı. Altında da pilav var. Bu da yumurtalı olan, az önce geldi. Bu arada size bir şey söyleyeceğim. Her sushicide yeşil çay ve turşu bulunuyor. Bunun sebebi de hani sushi'de çiğ balık falan yiyoruz ya. Artık yedik yemeklerimizi. Şimdi o çatı katına gidiyoruz, terasa. Şimdi restorandan çıktık. Yani daha doğrusu sushiciden. O teras katına gidiyoruz. Burada da böyle izakayalar, restoranlar falan var. Şimdi o bahsettiğim üst kata geldik. Teras katı. Aa, üzerime döküldü. Arkadaşla içki almıştık. Üzerime döküldü şu an. Şöyle bir yer. Gençler var genelde. Hadi gidelim oturmaya bir yere. Burası da lotocuymuş. Buradan arkadaşım oynayacak birazdan. Bizdekine çok benziyor. Numaraları giriyorlar falan.
Çok yakından çekme, numaraları görmesinler insanlar, oynar ondan sonra.
Ya Japonya'da yaşayan çok yok yani, oynayan falan da.
Yok kız, Türkiye'dekiler oynar. Ben Türkiye'deki numaraları burada oynuyorum. <laughs>
<laughs> Olsun, burası farklı ya.
Çektin mi?
Tamam, çektim. Zaten numaradan değil, hani sadece nasıl bir kart onu göstermek için.
Ha, anladım.
Bu tarafı çekeyim biraz.
Boş kağıtları oluyor bak orada, boş kağıtlar.
Böyleymiş, aynı bizdeki gibi. Çeşitleri var. Loto diye, hatta ismi bile aynı. Ben hiç oynamadım. Bazıları oynuyormuş işte, arkadaşım da oynuyor. Burada da fiyatlarını, tarihleri falan yazmışlar. Kazananları falan yazmışlar. Hangi yıl ne kadar kaç kişi kazanmış diye falan. Başka şeyler de varmış. Şurada yazıyor. Evet, bekonlar her yerde zaten. Domuz etleri. Burası da bir eczane. Öyle ilaç satan değil de şey yani, Japonya'da eczane gibi yerler çok var. Burası gerçek eczane. Diğer yerlerde kozmetik falan da oluyor. Böyle izakaya tarzı yerler. Takoyaki. Ay, şu lambalar çok güzel. Burada da makineden sipariş veriyorsun. Adam seçiyordu. Şu an acelemiz var. Çok çekemiyorum detaylı olarak. Akşam yemeği yemeye gidiyoruz. Bir tane sushiciye gideceğiz. Orada arkadaşımla yemek yiyeceğiz. Tamam. Bu tarafta mı ki acaba? Oradan da gidebiliriz. Ha, tren gidiyor şu anda.
Evet, tanımaz herhalde.
Aynen, maskeli sorun yok.
Gerçi sesinden de tanır ama.
Yok, konuşmam ben. <laughs>
<laughs> Evet, şu anda sushiciye gidiyoruz. Kura Sushi'ye. Japonya'da iki çeşit meşhur suşici var. Kura Sushi bir de Sushiro. Zaten reklamları da çok oluyor. Biz ama Kura Sushi'yi daha çok seviyoruz. <laughs> Hem çeşit de çok. Gerçi ikisinde de çeşit var. Benzer şeyler ama. Bilmiyorum, ben orayı daha çok beğendim.
Bu arada fotoğraf çekilmek istiyor musun?
Sushiciye geldik sonunda, çok yaklaştık. Baya yakınmış Umeda'ya aslında. Biz o sefer çok yürümüştük. Ama bu sefer daha kolay bulduk. Ve şurası. Umarım çok kalabalık değildir. Şimdi iş çıkış saati 6:30-7 civarıydı. En son baktığımda bayağı kalabalık oluyor. Evet, içeride insanlar var. Maskemi takayım.
Evet, sırayı ben alamayacağım için.
Buradan biletimizi aldık. Bu rezervasyon için. Bu da bilet kısmı. Ama 45 dakika kadar bekletecekmiş ortalama. Burada da alkol var. Bu da iş bulmak için böyle dergiler var istasyonlarda falan da. Numaramızı aldık. Ay ters tutuyormuşum. 7 numara. 15 dakika falan oldu, hala bekliyoruz. Orada 40 dakika yazıyordu ama çok çabuk yine aldı. Önceki sefer daha çok beklemiştik. Bakalım ne zaman gideceğiz. Geldik sonunda 14 ile 15 numaraya. Şimdi çayımızı yapıyoruz. Böyle yeşil çay tozlarından oluyor. 1-2 kaşık bundan atıyoruz. Kaşık da değil gerçi de. Sonra burada suyumuz var. Teşekkür ederim.
Buradan sipariş vereceğiz. Bir tane mısırlı söyledim. Mısırlı mayonezli. Bir de şundan söyledim. Gelince göreceksiniz zaten. Aa, bir geliyormuş şimdi. Böyle bir bildirim geliyor gelirken. Şu galiba. Evet, mısırımı aldım. Böyle. Mayonezli mısırlı. Altında da pilav var. Etrafında da neydi bunun adı? Yosun sarılı. Karidesle somon da söyleyeceğim. Hangi karides söylesem? Şu güzele benziyor. Haşlanmış. Bir de somon söyleyeyim. Şu yumurtalı da güzel aslında. Onu da mı söylesem? Ha, gel. Aa, bu ne oldu? Bir an şey olacak sandım. <laughs> Neyse şunu da söyleyeyim. Bu da eritilmiş peynirli somon. Arkadaşım söyledi. Bu da güzel ama birazcık yağlı. Normal somon söyledim ben. Bu da yumurtalı olan az önce geldi. Üzerinde tamagoyaki var. Bu somonumuz, bu da mısırlı, mayonezli. Bu da yeşil çayımız. Şimdi yemeğe başlayacağız.
Bu salatalıklı, bu nattoluymuş. Bu hani yengeçli. Yengeçli nasıl olur acaba?
Aa, hangisi?
Şu.
Ondan sanki yemiştim. Fena değildi ama. Ben sade yengeci daha çok seviyorum. Üzerine böyle yengeç koyuyorlar. Ama o da her sushi'de olmuyor. Galiba sezona göre mi acaba? Kışın falan.
Ha, brokoli geliyor.
Karidesim hala gelmedi. Eğer gelmezse tekrar söyleyeceğim. Açtım orada.
Ya da geçti de sen mi görmedin ki? Çünkü karides geçmişti buradan, ben gördüm.
Duymadım ki. Ha, şu kapalı şeyde mi geçti?
Değil acaba, güzel duruyor.
Neyse o geçmezse başka bir tane karides falan görsem onu alayım.
Bunlar
Parasını kesecek yoksa.
öyle mi? Almazsan parasını kesiliyor.
Herhalde çünkü sipariş ettim ya, ne bilsin aldım mı almadım mı.
Ama yok, buradaki tabağa göre sayıyorlar bence.
Ya, endişeliyim. Geçen de almadım ya. Ay bunlar çok uzun ya. Bunu kesmem gerekiyor.
Kaşık istersen vereyim.
Yok, şununla keseyim. Çabuk dağılıyor zaten. Evet, ikiye böldüm. Yumurta çok uzun. Tatlı birazcık.
Ben bunu karaage sanmıştım ama karaage değil.
Bazı yerlerde o kadar tatlı olmuyor. Hı? Karaage. Aa, güzelmiş. Neyle? Patates salatasına benziyor gibi. Mayonezli bir şey.
Daha farklı. Et var içinde.
Et mi?
Galiba.
Tavuk mu?
Tavuk galiba.
Yoksa şey mi?
No, tavuk.
Ton balığı mı?
Hmm. Baksana tadına. Anlamadım. Balık ya da tavuk. İkisinden biri.
Ay bu ne?
Anlamadım, çözemedim. Balık da olabilir. Tavuk gibi sanki ama.
Garip bir şeydi. Böyle göstereyim mi? Dur. Ne olduğunu çözemedik. İçinde bir et gibi bir şey var. Tavuğa da benziyor. Yani ton balığı olamaz. Daha sert. Şöyle. Başka ne sipariş etsem? Ay bir tane şey geliyor.
Hmm.
Aldım. Şöyle. AVM binasının üst katında ya bir tane AVM binası var. Onun üst katında böyle teras gibi bir yer var. Orayı çok seviyorum. Arkadaşımla da çıkacağız. Geçen çıkmıştık, bayağı beğendim. Evet, bir şeylere daha bakacağım. Size de göstereyim.
Burada böyle tatlılar da var. İçecekler falan. Şu udonu çok seviyorum. Kitsune udon. Fiyatı da 280 lira. Ay söylesem mi onu, kararsızım. Bu arada size bir şey söyleyeceğim. Her sushicide yeşil çay ve turşu bulunuyor. Bu turşu da zencefil turşusu olması gerekiyordu. Bunun sebebi de hani sushi'de çiğ balık falan yiyoruz ya, virüsler oluyor. O virüsleri öldürsün diye, yani onlar içinmiş. Ben bilmiyordum. Geçen video çekiyorduk Masaki ile bir iki ay önce falan, birkaç ay önce. Orada araştırdı. Hani sordum neden zencefil ya da turşular, işte yeşil çay falan var. Öyle araştırınca öğrenmiş olduk.
Ben de senin sayende öğrenmiş oldum, bilmiyordum.
Evet. Çünkü hep soruyorlar.
Zaten zencefil kuvvetli yani.
Evet. Bazı yerlerde wasabi de oluyor. Wasabi hani öldürüyor, onu biliyoruz.
Aynen, wasabi burada da var.
Ha, burada da var mı? Ay. Evet, burada wasabi de varmış. Bazı yerlerde üstlerde oluyor, gözükmüyor tam. Yani wasabi, yeşil çay ya da turşu olduğu zaman herhangi birini yiyebilirsiniz. Virüs falan önlemek istiyorsanız. Bana çok soru geliyor hani işte çiğ balık yiyorlar ya, nasıl önlüyorlar falan diye. İşte bu sayede. Artık yedik yemeklerimizi. Şimdi o çatı katına gidiyoruz, terasa. Hayır. Hemen de geldi birisi.
Sushi 皿は8皿です。会計が880円です。Güzel gözüküyor. Şu galiba.
Evet. Şimdi restorandan çıktık. Yani daha doğrusu sushiciden. O teras katına gidiyoruz. Burada da böyle izakayalar, restoranlar falan var. Gidişte çekmiştim gerçi. Ama tekrar çekeyim dedim. Çok hoş gözüküyorlar.
Baksana şurası da tatlıymış, güzelmiş, beğendim.
Aa, evet.
Sakeleri de koymuşlar.
Ha, bir saat boyunca yeme içme galiba 2000 yen sadece. Çok iyiymiş.
Üst katında evet öyle yazıyor.
Aynen.
Karaoke'liymiş. Ha, karaoke olduğu için.
Ha. Ama çok iyiymiş yani bir saatte 2000 yen. Gayet normal aslında.
Yani evet.
Çok ucuz değil.
Çok ucuz değil ama yine iyi. Evet, sınırsızsa ucuz yani. Karaoke'ye hiç gitmedim ya.
Ben bir kez gittim Tokyo'da.
Bazen arkadaşlar diyor ya nasıldı?
Evet. Ya iki kişi gitsek karaoke'ye sırf Japonca şarkı. <laughs>
İngilizce de varmış başka dillerden de ama seçenek çok yokmuş.
Yani turistlerin çok olduğu yerlerde.
Ya burası çok güzel. Burada resim çek, fotoğraf çekilelim.
Hı hı.
Şimdi o bahsettiğim üst kata geldik. Teras katı. Aa, üzerime döküldü. Arkadaşla içki almıştık. Üzerime döküldü şu an. <laughs> Baksana.
<laughs> Yardım etmemi ister misin?
<laughs> Yani çekim yapayım dedim. Tam kendime çeviriyordum.
Çek istersen.
Döküldü. Ay sağ ol. Pek içki içmiyorum ama arkadaşım söyleyince onun için aldım. Ve çok yüksek değil zaten alkol oranı da. Bakalım böyle içeceğiz. Şöyle bir yer. Gençler var genelde. Hadi gidelim oturmaya bir yere.
Diğer tarafta da oturma bölümleri var. Bir aşağısı daha var. Ben hep buraya geliyorum genelde. Ve manzara gören bir yer de yok.
Bizim yerimizi kapmış.
Ay evet. O yanı boş mu onun?
Yok, dolu.
Ha, çok az bir yer var.
Video çekiyor musun hala?
Evet. <laughs> Tamam, kapatayım, konuşmaya devam edelim. Görüşürüz.